Mobil uygulama videoları kanalına hoş geldiniz. Ben Eyüp Esen. Bugün size yine bir mobil uygulamanın kullanımından ve detaylarından bahsedeceğim. Haydi videomuza başlayalım.
Merhabalar, mobil uygulama videoları kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ziraat Mobil Kurumsal'da hangi işlemleri gerçekleştirebiliriz onlara bakalım. İşlem setlerine şöyle bir göz attığımızda hesapların menüsü, vadesiz hesapların menüsü, yatırım hesapları, yeni hesap açma, alt firma hesapları, sanal kartlarım, kredi kartlarım menüsü, bağış menüsü, para transferleri menüsü, maaş ve toplu ödeme raporları, ödemeler menüsü, fiyatlar ve oranlar, profil ve ayarlar, iletişim menüsü gibi birçok sekme mevcut. Bunlara ek olarak krediler, dış ticaret, yatırım, Eurobond, eğitim sınav ve üniversite ödemeleri, ÖSYM gibi birçok ödeme seçeneği, fatura ödemeleri, doğalgaz, TV, televizyon, su, elektrik ödemeleri ve son olarak trafik ödemeleri gibi seçenekler mevcut. Bunlara şöyle kısaca örnek verirsek, hesapların menüsünde hesap hareketleri, çek senet işlemlerine bakabilirsiniz. Vadesiz hesaplarınızda fatura ödeyebilir, kredi kartınızda transfer gerçekleştirebilirsiniz. Yatırım hesaplarınızda OTC türev, kredi hesapları ve altın hesaplarınızı görüntüleyebilirsiniz. Altın hesapları menüsüne girdiğimizde yeni hesap açma, kur korumalı TL vadeli mevduat hesabınızı görüntüleyebilirsiniz. Standart, vadeli hesap, vadesiz hesap menülerini görebilirsiniz. Alt firma hesapları menüsünde de kartların menüsü, kart gönderi takip, kart ayarları, harçlık avans, ödeme planı izleme gibi seçenekler mevcut. Sanal kartlarında sanal kredi ve banka kartlarınızı görebilirsiniz. Peşin harca ertele seçenekleri mevcut. Kart iptal etme gibi birçok seçenek mevcut. Kredi kartları menüsünde bankkart kumbara, kart iptal etme, harcama raporlarınız, bayi alt limiti, bayi limit transferleri, bayi limit tanımlama, bayi limit güncelleme gibi birçok sekme mevcut. Son olarak da sektör harcama kontrolü işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz. Bağış menüsünde birden fazla seçenek mevcut. Burada Can Suyu, Birlik Vakfı, Umuda Koşanlar Derneği gibi birçok vakıf ve dernek, kurum mevcut. Buradan bağışlarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Para transferleri menüsüne göz atıyoruz. Burada raporlar, toplu transferler, toplu transfer listesi, toplu havale EFT listem, maaş ve toplu ödeme raporlarını görebilirsiniz. Ödemeler menüsünde SGK prim tahsilatları, senet tahsilatı, kredi ödemeleri, kurumsal kredi ödemeleri, otomatik ödeme talimatlarınızı görebilirsiniz. Fiyatlar ve oranlara baktığımızda Profil ve ayarlar, iletişim menüleri gibi birçok seçenek mevcut. Krediler sekmesinde kurumsal kredi kullanımı ve geri ödemesi, Findeks paket satışı, kurumsal kredi başvurusu gibi birçok özellik var. Dış ticaret menüsünde ihracat işlemleri, ihracat bedeli, kabul belgesi oluşturma gibi seçenekler mevcut. Yatırım menüsünde Eurobond, alış satış, elüs işlemleri, bono tahvil, repo ve kira sertifikaları gibi işlemler mevcut. Eğitim, sınav ve üniversiteler sekmesine baktığımızda bu menüde de Kocaeli Üniversitesi Hastanesi ödemesi gibi, üniversite harç ve sınav ödemeleri gibi, MEB, özel okul, tahsilatları, KYK ve son olarak ÖSYM işlemlerini buradan gerçekleştirebilirsiniz. Fatura ödeme de aynı şekilde doğalgaz, televizyon, telefon, su ve elektrik ödemelerinizi yine kurumsal mobil uygulamanızdan gerçekleştirebilirsiniz. Trafik ödemelerinde de OGS, plaka güncelleme gibi birçok özellik mevcut. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bizi takip etmeyi unutmayın. Bu tip içerikler için kanalımıza göz atabilir ve kanalımıza abone olup bizi destekleyebilirsiniz. Hoşça kalın.
Mobil uygulama videoları kanalını izlediniz. Ben Eyüp Esen. Bu kanalda birçok mobil uygulamaya ait detaylı kullanım bilgileri sunuyorum. Ayrıca birçok mobil uygulamanın tanıtımını, kullanımını, karşılaştırmasını yapıyorum. Kanalda dilediğiniz kategoride birçok mobil uygulamayı bulabilirsiniz. Sonuna kadar izlediyseniz abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Like yapıp videomuzu kapatalım.